Ne diyor? Ankara diyorlar ya. An herhalde öyle ya. He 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 haklı. Öyle. Eyvallah, eyvallah. Hakkını bulamazsın diyor.
Doldur meyve suları. Dur ben otur. Sen otur. Otur sen otur. Otur.
Bunlar bir bu tarafa çekiyor, o yana çekiyor, bu yana çekiyor.
Sen çekilsin ben buradan
He? İşte.
Bak, bak senin sözün var.
Kim telefon?
Bu telefonu götür o yatağın odasına şey var yok senin gün.
Kim? Ne diyor?
Paranın o parayı soracağım size de. Yatağın odasına aynen orada şarj var, şarjda sor.
Ha.
Öyle bu kimin?
Var var var.
Ne? Dur alım ben onu. Kalabalık olacak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El Cevadül Kerim, El Rahim, El İbrahim, El Fehim, Ellezî la ilahe illahu, El Eskiye, El Mülkünan, El Bestecü.
Hadi. Ne? Ne diyor lan bunlar orada?
Zaten ocaktan gitmiş zaten.
Ya.
Bu boş bardak kimin?
Bu mu?
Ha, ver.
Amin.
Hayır, doldur şimdi. Evet. Sen? Kontrol. Meyve suyu da içebilirsin. Ekmek.
Peki şey nerede? Efendim babancı nerede?
Bak orada ben doldurma be,
Babam Bursa'da.
Mustafa.
şuna, yiyorsa ne?
Sigara mı?
Yılmaz bir oraya mı gitmiş?
Yılmaz Hoca da şimdi de. Babam Bursa'da.
Allah Allah.
Şöyle.
Yılmaz yine orada mı? Burada mı?
Yılmaz mı?
Ha.
Bülent nerede?
Yok, gitti Pakistan.
Bülent nerede?
Bülent İstanbul.
Ha işte.
E şimdi bacım neredeler? Bursa'da.
Bursa'dalar. Babamın toplantıları varmış bir de daha de.
Hmm.
Hacam gidermiş.
Onun için he.
İyi Allah hayırlı.
Allah nasip ederse.
Peki adayını da götürür mü?
Yok anam.
Niye?
Sıra sende ha, Nuri Bey.
Anam yok. <laughs>
Evet. Geçecek o zaman ha.
Ben biraz desim değişe.
Anamı da ben gidersen götüreceğim dayı.
İnşallah.
Rahim dayı nasıl dedi?
Ben gitmem.
Niye?
Ben gitmem, niye dedim?
Ben gidemem dedi. Ben ağzıma sahibi olamıyorum.
Ah!
Doğrusunu demiş adam.
Doğru, doğru, haklı konuşuyor değil mi?
Ben dedi o işi beceremem dedi. Yapamam.
Doğru demiş.
Ben gitmem demiş. Ben demiş, ben gittim, ağzım ben durmaz. Ben burada aynen çıkarım ortaya, sallarım millete.
Hanımı sıranı.
Ama doğru söylemiş. Neyse ağzına saygı bak.
Doğru mu?
Hiç kimsenin anlamı yok.
Ya yani ben gideceğim.
Ama yok.
Şimdi ben sen yoksa öyle mi dersin?
Biraz var ya bence daha. Aynı Rahim dayım sen ben.
Bu da aynı canım.
Evet.
Aynı Rahim dayım sen ben. Bu iş zor. Sana ne olacak?
Değil mi?
Gitti yazar da doğru harca gitti var ya.
Aslında adamın da kulübünün
Yazılma yazılma ama ne zaman? Ne eder?
Bir de umre çabuk istemişler.
Yazılmanın çabuk.
Burayı boş ver sen.
Ama ya ama şimdi yazın ki.
Aslında aslında hacca giderken bir şey doldurmadan lazım. Eğer rahim, daim gibi derse, derse ki bende bu hastalık var. O zaman ne derse tam diyor.
O dediler ki Asiye bacım ki şey ya, dedi, ben gidemem, rahatsız ya.
Ona kameraya mı
Hı.
<laughs>
Ya, ya, doğru tek ya.
Diyor ki İlahi Usta'ya demişler, o gitsin yerine.
Hı.
Götürdüler de yok ben de gitmem.
Hı.
Asiye gidemez.
O kadarının devamı çekesinize.
Yok o.
Doğru. Biliyoruz.
Gidiyor.
Yani üç saattir
<laughs> Diyor.
Hangi var bu videosu bilelim hemen.
Dur dur gel.
Vay vay benim.
Allah size desin, elinize kolunuza kesenize.
Herkes kaçıncı sınıftasın? Bir. Ortaokul bir mi? Lise bir. Lise bir. Maşallah iyi. Ha, kendin çekiyorsun ha. Nasıl ki tersine çıkıyorsun ağzın bana doğru bak. Ters tarafta.
Tersine çık.